5 Aralık 1872 tarihinde Dei Gratia, Atlantik'te Portekiz'e doğru ilerlerken Kaptan Morehouse, beklenmedik bir şekilde Mary Celeste'yi gördü. Gemi bir hafta önce New York'tan ayrılmıştı, yani çok daha ileride olması gerekirdi. Daha da garip olan, rüzgarda kontrolsüz şekilde savrulmasıydı. Çağrı yaptı ama yanıt alamadı. 2 saat sonra, ikinci kaptan Deveau küçük bir botla gemiye geçti. Ancak Mary Celeste tamamen boştu. Kaptan Briggs, eşi, küçük kızları ve mürettebat kaybolmuştu. Geminin genel durumu iyiydi, sadece birkaç ambar kapağı eksikti. Peki, herkes nereye gitmişti? Bu gizem hala çözülememiş durumda. Morehouse ve ekibi, gemiyi Cebelitarık'a götürdü. Olay soruşturuldu, ancak net bir sonuca ulaşılamadı. Morehouse şüpheli konumuna düşse de sonunda aklandı. Ancak Mary Celeste'in kayıp yolcuları hiçbir zaman bulunamadı.